Köyü takipçilerim, bugün akşam köyümüzün çınarlarından birinin evindeyiz. Size bir güzel bir sohbet sunacağım. Evet, selamun aleyküm.
Hoş geldin kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk ebem. Kaç yaşındasın?
<laughs> 78.
Maşallah maşallah. Dedem yok mu ebem? Öldü mü dedem?
Yok yok.
Kaç sene oldu gideli?
Öldü. 30 sene oldu.
Allah sana ömür versin ebem. Kaç çocuğun var?
4.
Yanında mısın çocuklarının? Yanındalar mı?
Büyük oğlumun yanındayım.
İyi ebem maşallah. Bu köyde doğdun büyüdün.
Bu köyde doğdum, büyüdüm. Bu köyde gelin oldum. Bir yere gitmedim. Burayı iyi zannediyorum. Burada duruyorum.
Maşallah ebem. Kuzeren köyümüzün neleri meşhur ebem?
Nereli? Köyünün soğuk suyu, köyünün havası meşhur. Buranın oraya yarsırlar genellikle.
Turistlik köy değil mi?
He, yeşillik.
Yeşillik. Cevizi bademi bol mu?
Ceviz, badem olduğu sene olur, olmadığı da olur. Bazı sene olur, bazı sene olmaz.
Evet.
Soğuk buru.
Sağlığın sıhhatin nasıl? İyi misin?
İyi de değilim de ha iyiyim deyin bakalım, iyiyim.
İyi, Allah iyilik versin. Hangi oğlunun yanında kalıyorsun köyde?
Erol'un.
Erol Başol'un.
He.
İyi maşallah ebem maşallah. İyisin ebem, iyisin maşallah. Yaşına göre iyisin.
Ne bileyim iyi mi, gayrı iyi kötü gidiyoruz bakalım.
İyi iyi maşallah, Kuzeren köyümüzün çınarlarından biri. Oldu ebem, hadi Allah'a emanet ol. Bir el salla sevdiklerine, görsünler çocukların falan seni.
Hadi sana da güle güle kızım, sağ ol.
Hadi bakalım, hadi iyi akşamlar.
Sana da iyi akşamlar.